İki hafta randevu alamadıktan sonra V F S Global'e şikayet var nokta com'a yazmıştım ve daha sonra beni bekleme listesine aldılar. Daha sonra bir bu mail geldikten sonra sisteme girdim ve erken alabileceğim tek randevu on iki Şubat'tı. Yani yarın. Bir günde nasıl evrak hazırladım şimdi. Öncelikle V F S Global'ın sitesinden online başvuru formu tıkladığımda beni otomatik olarak Hollanda'nın sitesine yönlendirdi. Zaten önceden seçmiş olduğum için. Hemen Schengen vize başvuru formunu buradan otomatik doldurdum ve indirdim. Benim uçak rezervasyonum vardı zaten. Bu belgeyi de hemen indirdim telefonuma. Daha sonra saat bire kadar otel baktım ve ücretsiz iptal olan bir otel ayarladım. Onun belgesini indirdikten sonra Enpara'nın belgelerin bölümünde belge talebine tıkladıktan sonra konsolosluk yazısı ve diğer belgelere imza sürküsüyle üç aylık hesap dökümü alıp bölgemdeki en yakın copy center olan Ozan Offset'e gittim. Bütün yaz, indirdiğim belgeleri burada yazdırdım arkadaşlar. Daha sonra aynı gün imza beyanı vermek için notere gittim. Şahıs şirketi sahibi olduğum için ve noterden hemen sonra bir fotoğrafçıya gidip biyometrik fotoğraf çektirdim. O gün bitti ve ertesi gün erkenden sabah on buçuktaydı randevum. Geri kalan belgelerden pasaport fotokopisi ve seyahat sigortasını sıramı beklerken V F S Global'de çıkarttım. Burada da içeride her şey var zaten arkadaşlar. Tüm fotokopilerinizin geri kalanı buradan halledebilirsiniz. Dışarıdaki fotokopicilere göre bir tık pahalı tabii ki ama nihayetinde içeride böyle bir şey olması mükemmel olmuş. Ayrıca bu Taksim'deki V F S'ye ilk defa gittim. Gerçekten her şey mükemmel dizayn edilmiş.